Merhabalar, ben gastroenteroloji uzmanı Doktor Murat Meral. Yaklaşık 10 yıldır Egepol Hastaneler grubunda gastroenteroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size reflü hastalığından bahsedeceğim. Halk arasında reflü olarak bilinen ağza yemeklerin gelmesi, ağza acı suyun gelmesi olarak belirttiğimiz gastroözofageal reflü hastalığı oldukça sık görülmektedir. Ağızdan alınan gıdaların ağza gelmesi, midede üretilen asitin ağza gelmesi veya karaciğerde üretilip mideye akan safranın ağza gelmesi de gastroözofageal reflü hastalığının şikayetlerine sebep olabilmektedir. Hastalarımız polikliniğimize en fazla ağza acı su gelmesi, göğüs arkasında yanma şikayetiyle başvurmaktadırlar. Hatta bu hastaların bir kısmı göğüs ağrısı şikayetiyle kardiyoloji doktorlarına gidip tarafımıza refere edilebilmektedirler. Bununla birlikte hastalarda bulantı, kusma, ağız kokusu, yemek yerken takılma, nedeni bilinmeyen ve uzun süre devam eden ses kısıklığı, seste çatallanma ve kuru öksürük yakınmalarıyla da polikliniğimize başvurmaktadırlar. Peki biz gastroenteroloji uzmanları olarak ne yapmaktayız? Öncelikle hastanın fizik muayenesini ve öyküsünü aldıktan sonra endoskopi işlemi yapıp yapmamaya karar veriyoruz. Endoskopi işlemi reflü hastalığının hem tanısında hem hastalığının şiddetinin belirlenmesinde hem de tedavisini planlamak açısından oldukça önemli, kolay, basit, uygulanabilir bir yöntemdir. Son zamanlarda sedoanaljezi adını verdiğimiz anestezi yöntemini uygulayarak hastalar herhangi bir ağrı, sancı, sızı hissetmeden oldukça basit bir şekilde endoskopik işlemlerini tamamlamaktadırlar. Ardından da biz tedavimizi, diyet tedavimizi ve ilaç tedavisi olarak iki kısımda değerlendirip hastaya bir tedavi planı çıkarmaktayız. Hepinize iyi günler, sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.